Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Hyundai Kona'nın özelliklerini derinlemesine bir inceleyeceğiz. Sizlere Hyundai Kona'nın neler sunduğunu anlatmaya çalışacağım. Hyundai'nin en sevdiğim modellerinden biriyle birlikteyiz. Bu aracı tasarım anlamında ben çok seviyorum. Hyundai tarafındaki en iyi tasarımlı arabalardan birisi bence bu. B segmentteki bir araba için fiyatı biraz yüksek olsa da tasarım anlamında benim sevdiğim araçlardan birisi. Tasarımla başladığımızda da Hyundai Kona'yı tasarlarken önce elektrikli versiyonu düşünülmüş. Bu yüzden de bu kadar temiz, modern ve aerodinamik bir yüzeye sahip. Öndeki en dikkat çekici detay boydan boya uzanan ve araca inanılmaz bir imza katan kesintisiz çizgi LED aydınlatma. Ana farlar ise tamponun köşelerine zekice gizlenmiş. Yeni Ford Tourneo'lara benzer yapıda diyebiliriz. Onlar da biraz daha içeride, bunda birazcık çamurluk önlerinde diyebiliriz. Biraz da aracı geniş gösteriyor da bu noktada denebilecek seviyede. Yan profile geçtiğimizde ise keskin ve geometrik çizgiler dikkat çekiyor. Bu parametrik yüzeyler araca hem kaslı hem de dinamik bir hava katıyor. Arkada da öndeki gibi kesintisiz bir stop lambası grubu var. Bu tasarım dili Kona'yı yolda gördüğünüzde anında tanımanızı sağlıyor. Şık, cesur ve kesinlikle herkesten farklı. Ben de yolda gördüğümde hem gündüz ledini gördüğümde hem stop lambalarını gördüğümde benim dikkatimi çok çekiyor. O yüzden sadece stop lambalarından ben bu aracı çok seviyorum diyebilirim. Kapıyı açıp ilk gördüğümüz noktada da bu aracın beyaz renklerde, bej renklerde bir iç yapısı var. O da gayet premium duruyor diyebilirim. Yine araçtaki sert plastikleri bu noktada sizlerle paylaşabiliyorum. Altında böyle bir kumaş detayların olduğunu da söyleyebiliriz. Yine alt tarafta plastikleri gösterebiliriz. Zaten vurduğum noktalar genellikle sert, sert plastik. Böyle bastırdığım yerler biraz daha yumuşak plastik diyebilirim. Yani koltuk cepleri de yine geniş diyebileceğimiz seviyelerde ve manuel koltuk yükseklik ayarı da bu araçta bulunan detaylar arasında. Yani B segmentte bahsettiğimiz için normal karşılayabileceğimiz seviye, fakat aracın iç mekanı dışarıdan baktığınızda çok güzel görünüyor diyebilirim. Aracın içine geçtiğimizde kokpit ve aracın genel görünümü çok güzel görünüyor. Şimdi kokpitin yıldızı şüphesiz bu kavisli yapıdaki birleşik panoramik ekran. Sürücünün önündeki 12.3 inçlik dijital gösterge paneli, yanında ise yine 12.3 inçlik multimedya ve navigasyon ekranı bulunuyor. Görüntü kalitesi güzel diyebiliriz. Burada açamadık fakat güzel olduğunu sizlerle paylaşabilirim. Menüler akıcı ve kullanımı kolay. Apple CarPlay ve Android Auto desteği tabii ki de mevcut. Bir diğer büyük yenilik ise vites kolu artık orta konsolda değil, direksiyonun hemen arkasında. Hyundai buna e-Shift by Wire diyor. Bu sayede orta konsolda devasa bir saklama alanı açılmış oluyor. Sol tarafta Çeşitli sürüş modlarının düğmeleri bulunuyor. Altında park freni var. Üst tarafta ses sisteminin detaylarını görebiliyorsunuz. Orada ekranın kesintisizliğini vurgulamak adına orayı hoparlör olarak değerlendirmişler. Hemen orta ekranın alt bölümünde klima menfezleri yer alıyor. Altında yine radyo butonlarını görebiliyorsunuz. Birbiriyle takım olsun diye aynı seviyede yapılmış. Hemen altında dijital klimayı görebiliyorsunuz ve onun altında da Type-C portlarını yine görebiliyorsunuz. Şarj için desteklenen butonlar var. 180 wattlık da bir güç çıkış bölümümüz yer alıyor. Çakmaklık çıkışımız yer alıyor. Alt bölümdeki USB portunun yanında bir düğme var. Bu düğmeye bastığınızda birisi sadece şarj ediyor. Diğeri ise hem USB kullanabiliyorsunuz, hem de aynı zamanda şarj ediyor. Yani CarPlay ve şarjı aynı anda desteklemesi için bu düğmeleri kullanmanız gerekecek. Bir de broşür var. Çift kavramalı şanzımanla ilgili detayları sizlerle paylaşmışlar. Yani bunlara dikkat edin. Konsoldaki işaretler ne işe yarıyor, bunlar ne demek oluyor, bunları anlatan bir ufak bir bilgilendirme kartı da eklemişler arabanın içine. Hemen gerisinde sürüş modlarını seçtiğiniz bir tekerlek var. Onun yanında da auto hold ve park kamerası butonlarını görebiliyorsunuz. Gerisinde iki tane bardaklığımız var ve saklama alanımız bulunuyor. Onun etrafında da fakat açık olması benim sevdiğim özelliklerden değil. Kapalı olmasını tercih ederdim. Yani kapalı bardaklık bölümlerini daha çok seviyorum. Hemen arkasında bir kolçağımız var ama kolçağımız sadece kolçak var. Altında da saklama alanı var. Fakat saklama alanımız biraz küçük. Onun altında büyük bir alan var. Fakat o da açık. Yani B segmentteki bir araba için normal karşılanabilir. Fakat ben çok normal karşılamıyorum. Kolçak dediğin kapalı olur. Yani ortalıkta duracak şeyi ben oraya niye koyayım diyebilirim. Hemen torpido gözüne baktığımızda da torpido gözümüz yine yeterli diyebileceğimiz standart yapıda. Sizlere böyle dokunarak koltukların ne kadar kaliteli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Torpidonun üstünde bir telefon koyabileceğiniz bir ekstra bir alan yaratılmış. Orası da yine güzel ve yumuşak alan yine göğsün üst bölümünde yer alıyor. Tavana geçtiğimizde de açılabilir cam tavan yer alıyor. Bu da yine Hyundai'nin Inster modelinde, önümüzde gördüğünüz Inster modelinde bile sunduğu özellikler arasında açılabilir sunroof Hyundai'de standart diyebiliriz. Bir de arka bölüme bakalım. Arka bölümdeki detaylar yine bizleri tatmin edecek seviyede diyebiliriz. Yine ön bölümdekiyle aynı iç detaylara sahip kapı tarafında. Fakat kapı cebinde sadece bir su koymalık bir bölüm yaratılmış. Onun dışında kocaman bir hoparlörün olduğunu bu noktada görebiliyorsunuz. Ses sistemi konusunda biraz abanmışlar diyebiliriz. Ön koltuğun arkasında bir fileli cebimiz var. Arka bölümde yine iki tane Type-C port olması güzel diyebileceğimiz detaylar arasında dört parmaklık bir diz mesafemiz bulunuyor. Yine aracın yüksekliğini hissedebildiğimiz noktada olduğumuzu da söyleyebiliriz. Yani araba B segment, ön tarafı çok, orta bölümü çok beğenmedim ama arka bölümde hem bardaklık hem de kolçağımızın bulunması güzel bir şey.
Çünkü arka koltukta oturanların da çok kişi değilse rahat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Elektrikliden devşirme bir araç olduğunu söylemiştik. Bu noktada şaft tünelimiz de bulunuyor bu araçta. Şöyle arkadan dışarıya doğru baktığımızda da aracın tasarım anlamında benim hoşuma gittiğini söylemem gerekiyor. Sunroofumuz var, açılabiliyor. Onun dışında aracın iç döşemeleri gayet güzel görünüyor. Ben beyazı pek sevmesem de araçta hani premium görünüyor ama ben çok sevmiyorum. Fakat araba genel hatlarıyla baktığımızda benim sevdiğim tarzda bir araba yapısında. B segment olmasına rağmen hem bana çok dolu geliyor, hem yenilikçi geliyor, hem de tasarım anlamında hoşuma gittiğini söylemem gerekiyor. Şimdi bunlardan bahsetmişken boyutlarından da bahsetmemiz gerekiyor. 4 metre 35 santimlik uzunluğu ve artan aks mesafesi sayesinde özellikle arka koltuktaki yaşam alanı inanılmaz ferahlamış. Bu uzunlukla birlikte de arka yaşam alanı dediğimiz gibi 4 parmaklık bir boşluğa sahip. Diz ve baş mesafesi noktasında artık daha cömert bir araçla karşı karşı karşıyayız. Tabi bagajından bahsetmezsek olmaz. Bagaj tarafında da tam 466 litrelik bir bagaj bulunuyor. Önceki nesle oranla %30'luk bir artış bu noktada sağlanmış. Arka koltukları 40-20-40 oranında yatırdığınızda ise bu alan tam 1300 litreye çıkıyor. Hafta sonu kaçamakları veya büyük alışverişler için fazlasıyla yeterli. Elit donanımda gelen akıllı elektrikli bagaj kapağı da elleriniz doluyken hayatı kolaylaştıran bir özellik. Peki bu cesur gövdenin altında ne var? Türkiye'de Kona şu an için oldukça güçlü bir motorla geliyor. 1.6 litrelik turbo GDI benzinli motor, 170 beygir güç, 265 Nm tork üretiyor. Bu güç 7 ileri çift kavramalı DCT şanzımanla ön tekerleklere aktarılıyor. Çift kavrama dediğiniz şey de zaten birinci vitesteyken ikinin hazırlanması gibi daha hızlı tepkimelere sebep olduğunu bu noktada söyleyebiliriz. Fakat bakım maliyetleri biraz yüksek gelebilir. Bunları da yine göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Zaten aracın içine de bu şanzımanla ilgili bilgi kartını koymuşlardı. Bunu da göstermiştik biraz önce. Performans verileri de gayet tatminkar diyebiliriz. 0'dan 100 km'ye hızlanmasını 8,5 saniyede tamamlıyor. Fabrika verilerine göre birleşik yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 6,5 litre. Sürüş modları sayesinde isterseniz ekonomik, isterseniz de atik bir sürüş karakteri seçebiliyorsunuz. Türkiye'de Prime ve Elite olmak üzere iki ana donanım paketiyle satılıyor. Aradaki farklar önemli. O yüzden dikkatle sizlerle paylaşmam gerekiyor. Prime, yani giriş pakette, aslında giriş demek biraz haksızlık olabilir. Çünkü Prime pakette bile standartlar çok yüksek. 12.3 inçlik çift ekran, direksiyona entegre vites kolu, geri görüş kamerası, ön arka park sensörleri, LED farlar ve temel güvenlik sistemlerinin tamamı standart. Yani boş bir araba almıyorsunuz. Elite üst pakette ise Kona'nın tüm teknolojik şovunu yaptığı paket bu. Prime'a ek olarak konfor tarafında elektrikli açılır sunroof, Akıllı elektrikli bagaj kapağı, ısıtmalı ve soğutmalı ön koltuklar, ısıtmalı arka koltuklar, ısıtmalı direksiyon, 64 renkli ambiyans aydınlatması ve kablosuz şarj gibi lüks özellikler yer alıyor. Tasarım tarafında da projeksiyon tipi LED ön farlar ve kesintisiz LED gündüz farları bu pakette yer alıyor. Güvenlik tarafında ise en önemlisi bu. Gelişmiş güvenlik sistemleri de Elite ile geliyor. Birazdan o bölüme detaylıca gireceğiz. Fakat güncelinde Elite paketin şu an ülkemizde satılmadığını da ek olarak belirtmemde fayda var. Güvenlik tarafına geçtiğimizde Hyundai'nin en çok önem verdiği konulardan birisi Kona'da Hyundai SmartSense adını verdiği gelişmiş sürüş asistan sistemleriyle donatılmış. Her iki pakette de standart olarak ön çarpışma önleme asistanı, şeritte kalma asistanı ve sürücü dikkat uyarısı gibi sistemler standart. Ancak Elite paketini aldığınızda işler değişiyor. Kör nokta görüntüleme asistanı, 360 derece çevre görüş kamerası, kör nokta çarpışma önleme asistanı, dur kalk özellik, akıllı hız sabitleyici gibi detaylar yine Elite pakette sunulan özellikler arasında. Ve geldik en can alıcı noktaya, fiyatlar. Bu videoyu çektiğimiz an itibariyle 1.6 T-GDI Prime paket 2.161.000 TL'den satılmakta. B segment dediğimiz için bu fiyat sizin için fazla gelebilir. Fakat arabanın özellikleri de bir o kadar dolu olduğunu da söylemem gerekiyor. Bir de Kona'nın elektrikli versiyonu var. Onun da Advanced paketi 2.165.000 TL'lik fiyata sahip. Onu da bir sonraki videoda inceleriz. Bu videoda sizlerle benzinli olan paketini inceledik. Peki sonuç olarak Hyundai Kona için siz neler düşünüyorsunuz? Kesinlikle segmentine bomba gibi düştüğünü söyleyebilirim. Yine siz de bu araçla ilgili sevdiğiniz veya sevmediğiniz özellikleri söyleyebilirsiniz. Bayon bir noktada i20'den devşirme bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Hyundai Kona kendine has bir yapıya sahip, kendine has bir tasarımı var. Bu yüzden diğer araçlardan ayrılıyor. B segment olması biraz insanı geride tutabilir. Fakat araba hem güçlü hem tasarımı güzel hem de özellik anlamında gayet dolu ve yenilikçi bir araba. Bunları sizlerle paylaşabilirim. Gerisini yorumlarda paylaşırsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoda sizlerle Hyundai Kona'nın özelliklerini inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.